Şimdi 6. şekli çizeceğiz. Continuous line, aşağı doğru 30, aşağı doğru 20, sağa doğru 60, yine sağa doğru 20, <coughs> yukarı doğru 20, yukarı doğru 30 ve uçları birleştirdik. Şimdi buradan Center 2'yi seçip line'a tıklıyoruz. Burada bırakmış olduğumuz 20'lik ucu bulduk. Sağa doğru 10, sağa doğru 20 ve bu uçla birleştiriyoruz. Ve Enter. Tekrar line'ı seçiyoruz. Burada bu noktayı yakalıyoruz. Yukarı burayla çakıştırıyoruz ve tıklıyoruz ve Enter. Şimdi line'ı seçiyoruz. Buradan yukarı doğru merkezi buluyoruz ve Enter diyoruz. Şimdi Continuous seçiyoruz. Continuous seçtikten sonra çember çiziyoruz. 3.5'lik bir daire, 3.5'lik ikinci daire, 3.5'lik üçüncü daireyi çiziyoruz. Daha sonra tekrar çembere tıklıyoruz. 30 işaretliyoruz. Sonra tekrar çembere tıklıyoruz. Burada 7'lik 7 yarıçaplı bir daire çiziyoruz. Şimdi yakınlaştırıyoruz ve buradan teğet alacağız. Tıklıyoruz. Teğete tıkladık. Uca tıkladık. Bu pek sağlıklı olmadı. Tekrar yeniden deneyeceğiz. Tekrar line tıkladık ve tıkladık. Yine sağlıklı olmadı. Tekrar tıklıyoruz ve buraya ve buraya tıkladıktan sonra şu an şekil daha düzgün oldu sanırım. Enter diyoruz. Şimdi line'a tıklıyoruz. Bu çemberin dış çerçevesine tıklıyoruz. Add diyoruz. 30'a tırnak 30 bir dik çıkıyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Alt tarafa tıklıyoruz. Add diyoruz. 30'a tırnak 30 bir dik daha çıkıyoruz ve enter diyoruz. Şimdi trim alıyoruz. Sağ tıklıyoruz ve temizlemeye başlıyoruz.
Ve şimdi kalemi seçiyoruz. Silemediğimiz çizgileri kalemle siliyoruz. Ve şeklimiz tamam. Şimdi tekrar bir daha çizelim. Bunu biraz kenara doğru alalım. Continuous'a tıkladık. Line'a tıkladık. Aşağı doğru 30 çektik. Enter dedik. 20 çektik. Enter dedik. 60 dedik. Sağa doğru Enter dedik. 20 daha dedik. Enter dedik. 20 dedik. Yukarı doğru Enter dedik. 30 dedik. Enter dedik. Ve çekip uçlarını birleştirdik. Ve Enter bastık. Şimdi Center 2 seçtik. Line'a tıkladık. Bu noktayı buluyoruz. Sağa doğru 10, sağa doğru 20 ve burayla birleştiriyoruz. Enter diyoruz. Şimdi tekrar line'a tıkladık. Bu noktayı bulduk. Yukarı çektik, birleştirdik. Enter dedik. Buna tıkladık. Buradaki noktamızı bulduk ve yukarı doğru çektik ve büyük dairenin merkezini bulduk. Şimdi Continuous'u alıp çember çizeceğiz. Tıklıyoruz. 3.5'lik bir çember, bir çember daha, bir çember daha, bir çember daha ve son olarak bu merkezi seçerek 30'luk bir çember daha çiziyoruz. Ve şeklimizin ana teması tamam. Line'ı seçtik. Çemberin dışına yakın bir yeri seçtik. Add dedik. 30, tırnak 30 yaptık. Tekrar line'ı seçtik. Tekrar tıkladık. Add dedik 30, tırnak 30, tekrar seçtik ve enter dedik ve enter dedik. Şimdi tekrar line'ı seçtik. Buraya tıkladık ve buraya tıkladık. Ve enter dedik. Şimdi temizleme işimiz kaldı. Trim diyoruz. Sağ tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bunları temizliyoruz. Pardon. Ve bunları temizliyoruz.
Şimdi kalemi seçiyoruz. Tekrar kalemi seçiyoruz. Ve şeklimiz tamam.